İsmail amca, şu geçi güderken ki bu çobanlarla yaptığın örlüm muhabbeti neydi?
Ha.
Sen hani bizim köyün çobanlarını nereden geçirmiyorsun?
O çeşmeden beri ya.
Hangi çeşmeden?
Derdi var çeşme işte.
Şuradaki.
Ha.
Dımlacık mı var?
Ha. Ondan beri geçemezdik.
Çakırlar nereye kadar geliyordu?
Çakırla ileride kızma derler ileride.
Kız mezar derler oraya. Kız mezardan derler geçse, beri geçmezlerdi.
Çakırla. Kerçi de düzeyinde oradan beri geçmezlerdi.
He. Yani herkesin bir örlüm var.
Gençler cezalandı bizim köy kadar kerçiler gözükte.
Eskiden öyle sıra var.
Kerçi bir şey yoktu o zamanlarda. Hep kerçiyle geliyor.
Bundan yer bizim olan yer. Adını ne bilmiyorum da.
Kerçiyle geliyor.
Sen yani buradaki zenginlik Kelekçi'de yoktu diyorsun öyle mi?
Yoktu. Kerçi yoktu be. Şu bu adam
Evvel dedem gelirler. Kerste adam karılar hani hep buraya armut toplamaya, hep darı işlemeye gelirler. Su çokmuş burada.
şu çok bu
Teyze, bu babamgil, şey İsmail amcamgil, dedemgil yani. Ee, bunların babası gil. Armut akı öğütüp yemişler mi?
gece oho
Yemişler. Çok ya hak etmeye çok yedi bu.
Ben, ben yokluk görmedim diye.
E babamı bakma ona hak vermedi de ondan.
onu yedik.
Hak etmeye yedin işte.
Hakemi hakemi yedik.
Yedin mi?
Ben, ben bile
O
Hakemi yememiş.
yedim.
adam biliyormuş, ben yemedim ama.
Ben yedim.
Zaklanıyordu o.
Çarık, çarık bir ama çarık mı deyin derler onu be.
Çarık.
Ya, ya, ya.
He, onu bile kedi buam keymiş evveli.
Çarık yememiş.
Dedem gelip anladı.
Ben, ben bir çocuk.
Çarık yedik.
Takıldak diyorlar değil mi ona?
Öküz, öküz,
Takunya.
Vallahi öyle bilmiyorum.
Tamam işte.
öküz gönlünden, öküz gönlünden.
Ben, ben hani lastikten çocuk yedim.
Ha çarık diyor, ha çarık diyorlar ya.
İyi, çocuk iyi.
Öküz gönlünden, öküz gönlünden.
Çarık babam keymem adam.
Yani avcılar tike, babamlar ama tikedi avı giderken.
Yedik ya. Öküz, öküz gönlünden çekerdik. Öküz gönlünden.
Bir şeylerden öyle ederler, keseler
Çarık.
Öküz derisinden çarık giyiyordun değil mi?
mesela dedem gelip.
Ha,
Ya.
Ha,
ben sen onu soruyorum işte.
Onu çeviyoruz ya.
onu söyle babam hak vermedi de ondan.
Onu ke çeviriyoruz dedim işte.
Babamlar ama böyle kedi avı giderlerdi, o da.
Öküz, öküz gönlünden çevirdik o dışarıda.
Çarık ya yapması var mıydı burada?
Karda. He?
Çarık kim yapıyordu?
Kendimiz
Kendileri yaparlardı.
Yapıyor muydunuz?
öyle çarıkla şöyle yapardık amına koyayım.
Dedem kendi yapardı.
Oradan bağlardık.
Ben sen onu sordum az önce.
He.
Ee, işte hak vermedi.
Tabii.
Öyle aklım vermemişler.
<laughs> Hadi dedim.
Hadi.
Öküz gönlünden yapardık bak. Şey.
Allah.
Biri buradan bir gittik. Bak bir tek kökenin üstü köke biliyor musun?
Biliyorum.
Onun dağına bizim halaoğlu vardı. Ya yeğen o kış gününde yeğen oraya gelmiş. Gitmişler o zamanlarda. De dedesinin üstüne.
Ay.
Ama ben de avcıydım.
Avcunun atması bol olur. Bir iki tane atıversene.
He?
Avcunun atması bol olur. Bir iki tane atıversene.
Çok attık av, ava çok gittik. Bulaman'da gittik.
Davazı gittik. O Çakır'dan Güzelsaran'ın dağlarını gittik. Ava ava burada taksiyle. Bu yana gittik.
Ama ta- ben taksi lazım değil. Ben senin gençliğin lazım.
Avı diyor, avı geçtiğimizde hep dış, tavşanla kocaman olurdu.
Ama ta
Üç gün gezer gelirdik. Yılbaşında şey dedik Alaaddin'de. Yılbaşı gezer.
Allah.
Avla.
avda.
Ben çok avı gittim ben.
Yayan mı geziyordunuz onlara?
Yayan gezmemiz ya. Nerede araba?
Ben sana onu soruyorum.
Arabam var. Şimdi birinde bak ondan anladı. Şimdi yedi sekiz kişi gittik. Bizim Zahar dedi bunu indir, dedi bunun karşına. Benim kardeş vardı. Bu oraya gitti. O Zahar'ın olduğu yere. Biz iki kişi kaldık. Bekliyoruz, bekliyoruz. E, e, e. Bir arkadaşlar. Tam kızdan dedi. Sazak dediğimiz yerde. Biz oturuyoruz, üstten çıkıyoruz. Geliyor gibi cansız cansız geldi. Açta bir canım tane gitti. Attı kendine. Sürüyor sürüyor, Delbaş'ta oraya çıkardık bir arkadaşlar. Sürüyor sürüyor sürüyor. Çeşme vardır bizim köyün karşısında. Oraya geldik, bir arkadaş var benim yanımda. Arkadaş, biz, bize bu nasıl söyledi, giden olmaz dedi.
Köpeğini bırakmıyor yani.
Onu köpek var. O şeye benim kardeşim bıraktı.
Amcama.
Sizin o
Ha. Amcan, amca mı
Amcam Umar desen, Umar bizim oğlan desen ya.
o e, sizin köylünün oğlu vardı. Şey, Zayde'nin oğlu bizim kardeş. Şimdi o
bu anlattığı yaralı mı?
yarar değil, durmuş, durmuş, durmuş.
Yaralı değil de kar yağmış. Amcam rahmetli bir de buymuş.
Ha, üşümüş.
Ha.
Üşümüş. Kar düşünmem canım dağda.
Evet.
Üşümüş bunlar da kolun bacağını tutmuşlar sürüyor sürüye getirmişler. Nereye kadar getirdiniz?
Kurum vardı da.
Ha kuru mağaradan diyor bak. Kuru mağaradan buradan insanlar gitmiş, sal etmişler de ondan getirmişler bizim oğlan.
Üşüm, işe donmadan getirmişler.
Sağlık etmedi.
Olmuş, öyle bulmuş hemen.
Şimdi uyudu, şimdi onu devre.
O, ölmüş mü peki?
Ölmedi.
Ölmedi.
Dedi sen biliyor musun? Benim halam şeye
Ha, ha, alın oğlumu işte.
Ben sana
bak be halam Darıveren'e çörek toplamaya gitmiş. Donarak ölmüş.
Ha orada da.
Ha onlar bilmiyorum ben.
Ben biliyorum.
ya öyle öyle ya.
O, ha, o, öyle adam kadınlar bilmiyor zaten.
Biri, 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 biri benim halam.
Bilemiyor. Biri
Öyle mi?
Sizin köyden giden var mıydı?
şey ya.
Yok bizim oradan o yok ya.
Bizim kadar yok. Bir şey, biz, bizim orada yok.
Hayır hayır bizim orada anılmıyor, sizin oradan iki tane dediler.
Bir şey İmdat birinde.
Ya eskiden var ben.
İşte eski de halam diyor değil mi?
Ha ya.
Diyeceğiz orada herhalde.
Benim halam biri.
Hangisini alın sen hangisini dedi.
Öyle mi?
Sultan benim halam.
Biri de işe
Öyle bilmiyorum ben.
Onlar sekiz kişi ölen.
bizim köy o gün üç.
Sekiz. Teslime.
Sultan,
Üç üç öldü.
Ramazan, hatırladığım kadarıyla da
Ramazan yok. Üç kişi Derben'den çıkmış.
sekiz kişi.
Kaçan Hoca'nın, Kaçan Hoca'ndan kim soru gitmiş, kim soru gitmiş, biz, biz ne?
Deli var da, deli var da.
Tufan tutulmuş onda.
He?
Tufan tutulmuş onda.
Çuvandan vurmuşlar.
Biliyorum.
Beşi de ayrı.
Onu yazdım ben. Okuvereyim sana. Onu biliyorum. Araştırdım ben onu.
Oradan ölen üç.
Sekiz.
Sekiz onlar başka.
Şeref mi sen?
Hatta iki tanesi kurtulmuş, biri sağ.
Çörükten gelen.
Senin Sert İsmail yok mu?
Şöyle bilmem ne işler.
Sert İsmail'in oğlu Mustafa Pala.
Ha.
Senin şey yok mu? Pala Mustafa. İzmir'deki.
Ne, ne yapmıştı be?
Şey İzmir ikinci vinçte motor motorcuydu.
Ha, ya tamam tanıyor.
Ne? Mustafa Mustafa Bala.
Ya, evet tanıyor iyi hatırlıyor.
He. O donarak ölenlerin içerisinde kurtulanların biri.
Ya.
He.
Öyle mi kız?
O kurtulmuş o.
Onda değil, sen gelirsin, çünkü ölen üç kişi o. Ölen.
Neyse üç e,
Üç kişi öldü, ötekiler çok öldü, sen bilmem. Bu çöle gidenden üç kişi.
onu bilmiyorum ama sekiz değil biliyorum ben.
Üç kişi. Lezzet, siz ne
Ya bu tanıyor, bu söylüyordun ya.
Hmm.
Üç kişi o.
Ben iyi tanıyorum.
Biri İmdat Gül'ün Kınteş karısı.
Evet.
Biri de kimdir o ben? Siz ne, ne, ne? O vardı, üç kişi onlar. Öteki bizdendi, o tekrardan.
Peki dede, buyursa kalmışlar.
Şeylerden.
Hı?
Boğazın yolunu diyorum, buyurdular kaldılar diyorlar işte.
Üç kişi onlar.
Senin senin bu köyde bayram nasıl oluyordu? Bayramları nasıl yapıyordunuz?
Aho bayram oynamak, kalkmak.
Şu bayram mesela Ramazan bayramı gelecek. Nasıl bir bayram hazırlanıyordun sen gençliğinde, çocukluğunda?
Bayram yeri olur, işte oynar kalkırdık işte.
Ana, anam aşırı
Bayram geliyordu ya.
Bayram.
ederdin. Öyle anlasın ya madem. Madem soruyor sana bayramda.
Bayram daha. Bayram, bayram, bu ağrı da bayram bir yer, bayram bir yerde olurduk.
Aşırı ederdin anam işte ırmızan, e işte onu soruyor bu.
Aşırı duası ağrı.
Onu aşı doğas değil. Şimdi ırmızan nerede anam
Ba- Ramazan bayramı geliyor ya.
Hı.
Bazı köylerde düğünlü, davullu, zurneli karşılıyorlarmış bayram geliyor diye.
Ha, geliyor içeri.
Siz devam mıydı?
Olur mu canım?
Çok oynadın mı Ramazan bayramı geliyor diye?
Ben, ben oynamam.
Hiç oynamadın mı? Sen hep kahvede oynamışsın ya.
<laughs> Gayet çok ben.
Bu eski ösene şeye ne o?
Mükemmel.
Çameli'ne, Acıpayam pazara çok giderdim bu evveli.
Diyor ya, gezginim ben diyor ya.
Çok geldi, çok.
Çamarına gittik, giderdik.
Anamla çok kavga ederlerdi bunlar.
Kınteci Hasan vardı.
Ha, biliyorum.
Onun motoru vardı.
Biliyorum.
Buradan sabah kaç çıkardık, ondan giderdik. Oradan mal alırdık, biz mal görüşürdük. Onlar ben elli liraya geçiriverdim. Yaya. Çameli'nden.
He. Ha ben sana onu soruyorum işte.
Ha. E, onlar ağrı.
Evet, ben sana onları öğreneceğim.
Yani öğrencisi biz Çamar'ın giderdik buradan.
Şimdi <laughs> benden soruyor, babam da anlamıyor da.
Tırlar, tırlar böyle. Biliyor musun sen?
Allah.
Tırılcaktı vardı ne öyle.
Ya Aziz, Aziz geldi.
Bak. Aziz.
Aziz fırıldaşçı vardı. Fırıldaş.
Fırıldakçı.
He.
Ha ya.
He.
Ben ondan giderdim, ona yardımcı olurdum. Buradan.
Sen oradan işe getirdin yani.
Para. Onu yardım ederdik. Para alırdık, verirdi.
Yayan başka nerelerden mal, mal getirdin?
Bir malı çamarına getirdim ben.
Yaya.
Yani.
Peki geçileri hiç bir yerden bir köyden bir köye gittiğin oldu mu? Sahil indirdin mi hiç geçilere?
Şey, kasabaya gittik işte. Ona bizim Yusuf'un kızı vardı.
Tamam. Şimdi sen geçileri gı- e, kışın nerede güttün? Burada mı?
Burada.
Yaz kış komple burada mıydın?
Burada.
Dalaman'dan gelen yoruklarla hiç karşılaştın mı?
Dalaman'a gittim ben. İlk evlendim sene. on sekiz yaşında.
Geçilerle mi?
Yok canım ben.
Hayır hayır çalışmaya gitmiş.
Çalışmaya. Çalışmaya.
Yayan mı işe mi?
Yayan orada. Nerede araba?
Ya işte ben ya ya. Bu bu marhamatı.
Kaç gündü vardın?
Üç gündü vardık. Bak sen. Yayan. Ökü, kimse öküzden gidiyor, kimse.
Nerede konakladın?
Onlar bileyim ben. Kaç, kaç sağladan aşağı. Şimdi birinde
Hayır bizim olan şimdi bu vallahi hatırlamaz kendileri.
şimdi üç kişi gittik.
O, orada Kızıl Yurt vardır.
Dalaman'da.
Ha, ya zamanda o, o, o ortaca, ortaca, ya ortaca.
Dalman. Şimdi Orsacıklar. Şimdi bir arkadaş var bizim halamın kocası. Onun oğlu kız kadına geldi. Kaldırdı geldi burada bir karı. Oraya. E, elli elli beş günde elli lira para kazandım ben. O da babası epey verdi mesela. Bunun parayı kaz ayırıcı oldu. Oğlum ne dedi? Nasıl para alıyorsun sen burada dedi. E, ben epey ettim. Sen epey ettiysen bu adam çalıştı. Onunla ilgili bir çıktık orada. Ben yeni evlendim ha. Bak. Yeni evlendim. Bir çıktık dayım.
Allah'ım şükür ya Rabbim.
Ha bakalım, dur bakalım siz dedi. Orada eve varırsınız. Dalaman'dan çıktığınızda Kasara dedi. Daha varsı gireceksiniz dedi. Habarsı evin için onlar bir daldı. Karı kaldıran gelen. Ondaki rahatındaydı. Ondaki o adam eşeğle gel, geldi bir gün sonra. Biz zaten koyduk geldi orada. Oradan bir çıktık. Bir gece bak. Ha bakalım, de bakalım. Kalın gözün sırtı var mı? Tepe Akçarbaşı. Oraya geldik. Ben. Onlar. Biz gitmeyeceğiz dedi. Onlar. Beni kaldırdı geldi oraya. Oradan bir taban kaldırdım ben. Ha bakalım, de bakalım. Akşam yanında evin yanı gelemedim.
Oradan birisi sordu. Bunlar dedim kalın gözlü kal dedim ben. Ben yeni evlendim zaten. Arkadaş nereye günler geçti bizim, sen orasını karıştırma.
Karıştıracağım zaten, ben onun için geldim buraya. <laughs>
Ondan soruyorum ben de. Şey bizim oğlan ondan yesen ya.
Oradan
Yerim ben.
Kulmanyanı giderdik. Ama bir taksi vardı. O adam da ölmedi ya. Şeye giderdik. Kulmanı o her yere.
Allah dedi hep tavşana vurulan beslemiş dedem sana.
Hadi.
He? Değil mi?
Çok gider. Şimdi bizim olan onu diyemedim ben.
Çok giderdim ben, çok giderdim.
Bizim olan sürüye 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 aldı.
Şimdi bizim oğlanı bağırıyor biliyor musun bu? Ben de
Don, donan sizin o, dondu sizin oğlan.
Hı.
Soğukta.
O arkadaş keser var belinden. Koca çamı yarar biliyor. Çenti çenti kendi Edayım dedi ben gideyim. Ola ben korkarım. Benim bir zarar var. Oradan bir gitti o. Ocak yaktım, oturdum. Gelişmiş dedi bizim olana. O sizin görünün kızı ya. Onun kocası. Oradan bayağı iyileşmiştir bu dedim ben. Koyuyordum. Taparaşa bir gitti benim kızın yanına kadar yuvarlandı gitti. Yine oradan kaldırdım geldim. Oturdum, oturuverdik, oturuverdik. Çamı ben, şey benim zararım var. Ne kadar sıkılmazsan göğü sıkıyorum ben amına koyayım. Korkuyorum zaten. Zar büyük bile büyük diyor. Ulan benim olan, bizim olana bayağı iyileşti. Oturduk açık. Gidelim mi gidelim. Buradan nerede? Sen kaybıdan gitmedik. Kaybıdan yoktu ben yarışkıdan. Bir gelip batıra arkadaşlarım, bir gelip oraya, köyden beri kadar.
Çok mutlu oldun değil mi?
Geldiler bizim yana karşılamaya.
Tamam.
işte mutlu oldun gari, sevindin,
Mutlu oldun gari, sevindin.
He.
sevindin, sevindin diyor.
Sevinmemiz bu amara vardı. Ne günler geçirdiğin ama.
Ay.
Av uğruna kardeşin ölüyordu yani.
Ondan kere yemin ettim. Ava mava bıraktım. Heh, ava mava bıraktım.
Ondan sonra av, av işini bıraktın.
Zar sattım, ava da gitmedim. Tüye müye, ev yandım diye, tüfek yandı. Hepsi.
Şimdi bizim o Ali'ye bağırıyor bu biliyor musun? Oyunu senden öğrendi diyorum ben. Avut senden öğrendi diyorum. Elde öğrenmedi bizim oğlan. Bunu, babasından öğrendi.
Çay iç, çay gel, çay iç. İç, ye iç. İşte öyle öyle ömürler geçirdik.
İyi bakalım.
Şimdi köyde giderken düğünde, her bayramda onlar bizim yanı gelirdi.
Şimdi onlar bitti.
Onlar bitti yani. Her şey bitti.
Şimdi zaten son kuşak siz varsınız. Siz de gittiniz mi herkes kendi aleminde. Kendi çalıp kendi oynuyor.
Yine aynı, aynı.
Allah.
Şimdi için köylü aldı bizim tarla hep oraya. O Ya, yanıp kendini gördün mü?
Ben var ya, bu Oluklu yolu yok mu?
Yok.
Ta Oluklu'dan Katır'la çok sap çektim buradan. Buradan çok geçtim.
Çektin mi?
Evet,
Katır'la.
Tabii evveli.
Evet.
Ha, bunu ben ben de yaşadım senin torunu olarak.
Şimdi o hocamızdan bak
Şimdi diyorsun, sen bakın ben de.
Niye?
o
Kapıya.
Ha kapıyı mı açayım?
ben dinle. Bir hasta geçti.
Çok oldu.
Ben de şok oldu ya.
Biz ondan çok konuşuruz. Şimdi ben bir gün vardım.
Allah.
Katiyen konuşturmamışlar.
Ay.
Bizim köylü. Oradan arkadaşım şunu ye, bunu ye, zorla yedirdik.
Onu niye ettin be?
Etmedim. Şehit baba derdik. Ondan diyerdik. O geldim, ben buradan vardım, kırmızıdan verdiler. O ben gelirse ben verdim. Orada sekiz yedi tane kayboldu bize. Orada şeyden.
Yedi ev.
Ben yedi ev değil. Galiba galiba.
Ha, yedi kahve vardı.
Ha. Onun evinin yanında bizim evin yanında iki tane Bir tane. En galiba o yüzden bizi burada vardı. Oralardan yıllar işte işte. Onun gibi dayım bizim ye, ye, yemedik bok yani.
Ömür bitiyor.
Ömür bitiyor. Eski düğün olsun gideriz. Bismillah ben kaç zaman biliyor musun orada?
E benim yarım köküm buralı diyorum ya ben sana.
E sen be, bizim köyümüz, bizim köyde Hacı dedem var mı?
Öyle bilmiyorum da vardır.
Deden evin yanında. Aşağıda yakıda.
Ha, Gırlatçası.
Ha.
Gırlatça.
Ben desem o. Ebem kardeşim o.
Gırlatça.
Ha.
Oo, onu bilmiyordum bak.
Emin Süleyman var mı da?
Va.
Üstünde de var mı?
Va.
O da ebem kardeşi.
Ha, onlar buradan gitme.
Anladın mı? Bizimkiler gelmişti sen oradan ebem.
Ha, onu bilmiyorum.
Ebem gelmişler onlar üç tane. Mandacı kardeşim var mı? Dedi.
Va.
O da ebemin kardeşi. Ha.
Vay.
Hep onlar bize şimdi. Ben bir gün aynı sene gibi şimdi buraya Hikmet vardı. Tahir Hoca.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Öldü.
Bacak kesik.
Öldü.
Hatta doğrusun hizmet bu şey şeysinde. Hani gerçek yer var. Oradan sonra orada doğu etti. Tabi yeni etti onu doğu onlar.
Yeni yeni.
O zaman var, var.
Şimdi bunu getirdik.
Sonra oradan bir şey yok.
Buna.
Bilmem dedi.
Bir de gelin var. Ben hatta doğu varsa oraya götürün dedim. Ben sana ondan dedim. Buna. Bunlar şimdi doğuya gitti. Bizim evin sahibi var. Bizim halaoğlu, dayıoğlu. Onu da zorla götürdüm zaten. Benim olan yoktu. Bunlar çabuk dönüyor, çabuk dönüyor dedi bunlar.
O da işi vardı burada. O denizden geliyor. Ondan ben hani doğu varsan on, bununla gelini götüremiyorum. O zaman konuşmak diyor bununla.
He. Şimdi ben bunu ben bunu izninle yayınlayacağım.
Yani veriyor.
İzinliyorsun değil mi? İzin veriyorsun değil mi? İyi. Şimdi İsmail amca <clears throat> sen e, ben sordukça iyi kötü cevap verdin de güzel muhabbet oldu.
Yalnız çıkarlar kaç şey çalışalım.
Un- unutmuşsun bu köyü bu köyü bir daha çalışalım biz. Bu köyün güzel bir kültürü var. Mesela başka köylerde senin dediğin yoktu. Yağmur duası bu çok güzeldi.
Ama doğası vardı canım.
Yani bu bu benim mesela çok güzel bir aradığım bir şeydi.
Düğün düğünlerde hem oraya geliyor hem buraya.
Peki tarihi bir yer var mı burada? Tarihi mesela senin gençliğinden bugüne kadar mesela buraya Cavurların yurdu dediğin, işte ne bileyim öğren yerler dediğimiz.
İleride o. Dağda, oralarda yoktur.
İşte bizim orada çayı iç.
Yani gocu gocu, gocu taşların olduğu şeyler var bir.
İleride o.
Nerede?
Erenler'de.
Erenler'de var mı?
Var.
Niye Zemende vardı orada ya.
Evet. Evet, değmen de sor, değmeni sor yürütme.
He, o Değmen Deresi. Kaç tane değirmen vardı burada su değirmeni?
Zemen mi?
Üç.
Üç tane.
Üç tane su değirmeni var mıydı?
Var.
Bazı üç tane. Su, su zemeni.
Şimdi, şimdi çalışabilecek değirmen var mı?
Hindi yok.
Yok değil mi?
Köyde yok yani.
Hindi yok.
O bitti yani. Su yok.
Köy keçe, keçe gidiyoruz onu
Köyde bile yok su.
Şimdi sizin, sizin, kö,
Su yok, ke değmen yok.
İçecek su yok.
sizin köyde Ekrem var ya, Ekrem de, Ekrem
He. He, ona gidiyoruz.
Ee, İkram yanı gidiyor.
Zemenci o.
Kelekçiye.
Bizi kertede.
Keçe.
Eyvallah. Bir şey diyecek mi?
Ne diyeyim dayım?
He?
Sağ, sağlığını ister.
Bak seni birçok güzüren izleyecek buradan.
İyi.
Sağlığın dillerinde gari.
Birçok güzüren bunu izleyecek.
Öyle mi?
He.
İyi dayım.
Seni var ya, seni yıllardan beri görmeyen güzürenle dahi görecek. Bir şey diyecek mi?
E, selam söyle, ne diyeyim?
He?
Selam söyle.
Ben şöyle diyorum. Güzüren'den çıkmış ne kadar insan varsa yerini yurdunu unutma. Doğru mu?
Unutmuyorum sen.
Unutmasın değil mi? Dönsün dolaşsın gelsin memleketine.
Daha geçiyor.
He?
Unutmuyorum. Aklım gergin ağrıyor.
Ben diyorum ki bu Güzüren'den gitmiş adam. Almanya'ya gitmiş, Denizli'ye gitmiş, bilmem nereye gitmiş. Dön dolaş gel yurdunu diyorum ben. Doğru mu?
Zorlamam canım, ben kızım vermez ya.
He. Almanya'da var mı sende?
Kız var ya.
Ha, o görür bak onu.
Torunlar var. Biz onu her zaman görüyor.
İşte hindi abam telefon etti ya.
He.
O Almanya'dan etti.
O.
Almanya'dan mı etti?
Almanya.
Hmm.
Ha, onu, onu o görür de.
Görü hindi ver oraya.
He. Tamam.
O.
Hakkını helal et.
Helal olsun diyeyim. Sen et
Çayın çayın biz.